Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor.
Selam acılarıyla barışık olan özel insan. Ben Evren ve Acil Çıkış'ın on altıncı bölümünü dinliyorsun.
Acil Çıkış.
Geçtiğimiz akşam Netflix belgesellerinden biri olan Explained'in seks konulu serisinin doğum bölümünü izledim ve bana acı çekmekle ilgili çok önemli bir ders verdi. Sadece acı çekmekle ilgili de değil tabii. Bir kez daha kadınların ne kadar muhteşem ve güçlü canlılar olduğunu, artan nüfustan dolayı bunu deneyimlemeyen, tanık olmayan ve tabii ki erkekler için sayılardan ibaret bir şeye dönüşen doğum olayının ne kadar mucize dolu bir şey olduğunu anlamış oldum. Bir bebeğin olması için aynı anda o kadar çok etkenin bir araya gelmesi gerekiyor ki bu benim için oldukça şaşırtıcı oldu. Yani özellikle bebek sahibi olmayı denemeyenler, yanlışlıkla hamile kalanlar o akşam gerçek bir piyangoya denk gelmiş gibi oluyor. Ben bebek sahibi olmanın kolay bir şey olduğunu düşünüyordum ama bu bölüm sonrası anladım ki o ihtimalleri tutturmak pek kolay bir şey değil ve bazen istesen de olmuyor. Biz gelelim acı kısmına. Belgeselin bir bölümünde kadınların neden hala doğum sırasında acı çektiklerini, bunu önlemek için neler yapıldığını ve evrimsel olarak neden bunun değişmediğini sorguluyorlar. Benim gibi evrimsel süreci kabul eden veya araştırmış biriyseniz primat olan atalarımızdan bugünlere geldiğimiz bilgisine sahipsinizdir. Tabii bunun bir teori olduğunu hatırlatmakta fayda var. Evrim bir teoridir. Binlerce gözlem, deney ve ölçmenin sonucunda oluşturulmuştur ve şimdiye kadar da yanlışlığını gösteren hiçbir kanıta rastlanmamıştır. Evet, bu hatırlatma sonrası devam ediyorum. Bu primatlarda, yani bizim atalarımız, orangutanlar, şempanzeler, bu memeli türleri filan işte, primatlar bir aile ise bizim türümüzde o ailenin bir parçası diyelim primat kelimesine yakın olmayanlar için. Günümüzde şempanze olan akrabalarımızın doğum yapma süreleri çok kısa. iki saat sürüyor ve yapılan araştırmalara göre insanlardan kat ve kat daha az acı çekiyorlar. İnsanların doğum süresi ise dokuz saati aşabiliyor ve inanılmaz bir acı çekerek gerçekleşiyor. Atalarımız dört ayaklı primatlarken böyle bir sıkıntı yokmuş. Yine aynı şekilde kolayca doğum yapıyormuşuz. Ama bizim Homo sapiens'e doğru evrim sürecimizin başlayacağı tutmuş ve biz iki ayak üzerine kalkmışız. İki ayak üzerine kalkınca da insan anatomisi de değişmeye başlamış. Kadınların pelvisleri daha karmaşık ve dar hale gelmiş. Çevresel faktörlerden dolayı da beynimiz ve doğal olarak kafamız da büyümeye başlamış. Diğer primatların kafaları, örneğin şempanzelerin beyinleri dört yüz gramken bizim beyin olmuş bir kilo üç yüz gram.
Böylece ne olmuş? Kadınlar dar bir alandan daha koca kafalı bebekler çıkarmaya başlamış. Kocaman bir kafa demek de daha çok acı demek. Peki burada asıl soru şu. Madem böyle evrimleştik, bu evrim niye durdu kardeşim? Niye doğum acısını azaltmak için anatomimiz evrimleşmeye devam etmedi? Uzmanların cevabı şu şekilde. Çünkü şu anki durumumuz hayat için oldukça yeterliydi. Birçok hastalığa karşı nasıl evrimleşmediysek, hala sıkıntılar çekiyorsak, hayatımızda bir sürü acı varsa bunun da sebebi bu. Yaşam çektiğin acıyla ilgilenmiyor arkadaş. İnsan anatomisi doğum yapabilecek, yeni bir hayat meydana getirecek kadar evrimleşti. İnsan bunu yapabilecek son hale geldi ve evrimsel sürecini en yeterli şekilde tamamladı. Acı çeksen de doğurabiliyor musun? Tamam, bitti o iş. Doğal seçilim, yani en güçlünün, yaşam için en işlevli olanın hayatta kalması olayı acıyla ilgilenmiyor. Hayatta kalmanın kendisiyle ilgileniyor. Bu belgeseli izledikten ve bu bilgileri sindirdikten hemen sonra kafamda bir ışık, içimde bir sürü duygu uyandı. Böyle pırıl pırıl oldum gecenin bir vakti. Hem hayatın aslında ne kadar basit şeylerle ilgilendiğini hem de ne kadar komplike bir süreçten geçerek bugünlere geldiğimizi kavradım. Serdar Kuzuloğlu'ndan bir alıntı yapayım yine. Basit demek kolay olan değildir diyor kendisi. Basit ve kolay iki farklı kavram. Hayat kolaydır demiyorum ama kesinlikle basit şeylerle devam ediyor kendine göre. Ben böyle bir anlam çıkardım en azından. İnsanlar olarak acılardan her zaman kaçmaya çalışıyoruz. Her şeyi kolaylaştırmak, rahat hissetmek, zorlanmamak. Özellikle duygusal acılarımızı bastırmak, yok etmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Acıdan korktuğumuz için yapmak istediğimiz şeylere cesaret edemiyor, hareket etmiyor, rahatlık alanımızı terk etmiyoruz. Bunlar hep acıdan korktuğumuz için. Confucius'un çok bilindik bir sözü var. Üstad demiş ki, elmas nasıl yontulmadan mükemmelleşmezse insan da acı çekmeden olgunlaşmaz. Bu farkındalık sonrası kaçtığım acıları düşüneceğim önümüzdeki günlerde. Özellikle duygusal olanları tabii. Burada konu fiziksel bir acıdan çıksa da öğrettiği şeyler tamamen duygusal. Şikayet ettiğim tüm acılar, üstüne toprak attıklarım, başkalarına çektirdiklerim. Sadece olumsuz olanları da değil tabii. Beni olgunlaştıran acıları da bir düşünmek istiyorum. Nasıl baş ettiğimi, artık nasıl hatırlamadığımı ve hayatın nasıl devam ettiğini. Baksana, o zamanlar benim için çok önemli olan bir sürü acı vardı ve ben şu an çoğunu hatırlamıyorum. Bunları bir tekrar düşünmek istiyorum. Bunları nasıl yendim ben? Bunları nasıl geride bıraktım? En önemlisi de acı çekeceğim, rahatlık alanım bozulmayacak diye yapmadıklarımı bir sıralamam lazım. Böyle bir listeye ihtiyacım var bence. İnsan belli bir zaman sonra konfor istiyor. Artık bir şeylerle uğraşmak istemiyor. Bunu biliyorum.
Bu cezbedici bir düşünce ama bunu hala kabul etmek istemiyorum. Daha o yaşta değilim. Bu kabullenmeye gelecek bir yaşta değilim. Konformist olmak istemiyorum. Bir yanım çok istiyor. Yaptığım bazı davranışlar kesinlikle öyle. Ama hala acının gerçek gücünü biliyorum. Bu belgesel sayesinde de bir kez daha bu gücü hatırlamış oldum. Çünkü mesela bakın şu an Kanada'da bir hayat kurduysam bu acılar sayesinde. Türkiye'de bıraktığım o rahatlık alanı, maddi gelir, arkadaşlar, uzun zaman üstünde çalıştığım, uğraşarak bir yerlere getirdiğim kariyerim, sonra buraya gelmem, hala tam olarak süper olmadığım bir dil, Kanada'ya geldiğim ilk günlerde restoranda çalışırken yaşadıklarım, bunlar ne kadar duygusal olarak yorucu ve acı verici olsa da duygusal evrimim konusunda beni bambaşka bir boyuta taşıdı. dört yıl önce Türkiye'yi terk eden evren yok artık. O acılarla oluşmuş yepyeni bir evren ve ben bundan mutluluk duyuyorum. Şimdi abi şöyle bir gerçek var. Acılarımızdan kaçamayacağız. Yani dediğim gibi belki de kaçmamak lazım. Yanlış düşünüyor olabilirim ama zaten kim yüzde yüz doğru olabilir ki? Burada ne söylesek yüzde yüz doğruluğunu kanıtlayamayacağım. Ne kendime ne başkalarına. Belki de bir hafta sonra, bir ay sonra, on yıl sonra düşüncelerim bambaşka olacak. Ulan diyeceğim bu kadar acıyı boşuna çekmişim. Daha rahat yaşamak varmış diyeceğim ama o da on yıl sonraki evrenin derdi. Evet, ne diyordum? Acılarımızdan kaçamayacağız belki de. Bu doğum sancısını çekeceğiz. Sonra da yolumuza devam edeceğiz.
Acil Çıkış.
Acil Çıkış'ın on altıncı bölümünü dinledin. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek yeni bölümlerden haberdar olabilirsin. Bu podcast'i şu an nereden dinliyorsun hiçbir fikrim yok ama Instagram, Spotify, Google ve Apple Podcast üzerinde de aktif olarak bulunduğunu bil. Hatta yakında Deezer'a da gelecek. Öyle bir seçenek de açtım, eğer kullanıyorsan bilmiyorum. Eğer bu dinlediklerin hoşuna gittiyse ve dinlemeye devam etmek istiyorsan beni bu platformlar üzerinden takibe alabilirsin ve bu bana güzel hissettirir. Görüşmek ve evde kalmak üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi.